Yine tam bir yeni Türkiye haberlerinden biri. Yeni yıllarda mizahla uğraşmak artık çok zor. Sadece iktidar temelli bir olay da değil bu. İktidar tabii ki bunun önünü açıyor. En basiti Leman olayları, anlayamadıkları karikatürleri anlamadıkları için orada devlet tarafından terörist ilan edilen İptacı örgüt üyelerinin kol gezmesi ve onlara hiçbir şey yapılmaması gibi şeyler var. Bunu geçtik ama bunun dışında bizde toplumsal olarak da mizahın ne olduğunu kavrayamama gibi bir sorun var. Türkiye gülmeyi seven bir ülke, şaka yapmayı da seven bir ülke ama bir yandan da kendisi hakkında şaka yapılmasını istemeyen bir ülke. Belki de şakanın tanımında kendilerini bayağı bir zorluyorlardır. Mesela gösteri kesitleri paylaşıyoruz. Konuyu alakasız ciddiye alan insanların o kadar çok ciddi linçleri var ki. Mesela bugün şöyle anlatayım size. Ben X şehriyle alakalı bir şaka paylaşayım ve orada o şehirle alakalı küçük bir şaka yapayım. Böyle hafif bir sivri bir şaka. Diyelim ki Afyon. Hemen Afyon'u şöyle seviyoruz adlı paylaşım sayfaları var ya, Afyonluların önüne atıyor. Hem onun ardından Afyon'daki gazeteler bu konuyu paylaşmaya başlıyor. Zaten o sırada binlerce Afyonlu'nun senin anana bacına küfretmelerini falan es geçtim. Ölüm tehditleri falan, şu nereye çıkıyormuş onu bir yakalayalım, kıstıralım vesaire. Yetmiyor. Afyon Belediye Başkanı valisi Yunus Emre Gündüz adlı sözde komedyenin hadsiz şakası kendini bilmez tavırları bu soytarı hakkında dava açmamıza şöyle böyle yorumlar atıyorlar. Yetmiyor, bununla alakalı da Afyon Cumhuriyet Başsavcılığı benim hakkımda şikayette bulunur. Davalar açılır ardarda. Ama Afyon'la alakalı değil de hemen yanındaki şehirle alakalı bir şaka yapsam Afyonlular buna kahkaha atarak güler. Yani kendisini kutsal tanımlayıp kendisi hakkında, kendisinin bağlantılı olduğu şeyler hakkında hiçbir şekilde sivri konuşulmamasını istiyor. Geçenlerde sosyal medyada posoflu linci yedim oğlum ben. Her gün bir şeyin linciyle uyanıyorsun. Programlarda kendi aranızda bir şey konuşuyorsunuz. Lop, onun bir linci başlıyor hemen. Bu çok yaygın bir şey. Küçümsenecek bir olay da değil. Birçok insanın hayatını karartıyor böyle şeyler. Özgür Turhan'a da bundan olmuş kısacası. Ya aslında önceki konu daha da uzun, uzatılacak bir konu ama çok da uzun tutamam. Akşam gösterim var çünkü. Özgür Turhan bunu almış ve tweet atıyor. Değerli arkadaşlar, ben Özgür Turhan. Güzel ülkemizde komedyenlik yapıyorum. Yarın Cübbeli Ahmet Hoca ile ilgili hakaret davasında ifade vereceğim. Cumartesi günü ise Galatasaray tarafından şahsıma dava açıldığı için karakola imza vermeye gideceğim. Yaklaşık dokuz aydır gidiyorum. Yaşadıklarımla beraber almış olduğum tehditler, yapmış olduğum işi engellemeler ise şu an burada bahsi geçirilmeyecek kadar hafif geliyor. Eti atmış olduğum tweetten dolayı yayınlanmayan reklamlarında oynadığım için zarara uğradıklarını söyleyerek sözleşmeyi tek taraflı feshetti. Tarafıma reklamdaki zararlarını karşılamak için tazminat davası açtılar. Reklam setinde içtikleri kahvelerden beyran çorbalarına kadar benden talep ettikleri tutar, bütün masraflar yaklaşık olarak beş milyon T L. Dava anlayamadığım bir şekilde aleyhime sonuçlandı. Pazar günü yapacağımız gösteri çekimimizden önce ne suç ne değil diye söylediğimiz bütün kelimeleri gözden geçirdik. Yasalarımıza göre herhangi bir suç işlemediğime kesinlikle emin olduğum gösterimde eşim dostum ne zaman içeri gireceğim diye gün sayıyor. Arkadaşlarım, tanıdıklarım yalnızca espri yaptığı için tutuklular.
davaları var. Ben komedyenim. Bu ülkede yalnızca esprilerimi sizlerle paylaştığım için başıma bunlar geliyor. Artık çok yoruldum. Ülkemizin geldiği duruma üzülüyorum. Çocuklarımızın geleceğine üzülüyorum. Kendime üzülüyorum. Ne yapacağımı ne diyeceğimi bilmediğim garip bir durumdayım diye bir paylaşımda bulunuyor. elli bin kişi beğenmiş. Ekşi Sözlük'te, haberlerde, her yerde bu konuşuldu. Baştan sona saçmalık. Ama hani insanların bu konulardaki yorumları daha da saçmalık. Galatasaray hakkında niye öyle bir şey dersin falan yazıyorlar. Der, istediğini diyebilir. Eğer o senin kutsalınsa, senin kutsal saymadığın başka şeyler de başka insanların kutsalı. Aynı şekilde seni hapislere attırabiliriz. Eğer bu konularda ceza almayacağını, hapse girmeyeceğini çok düşünüyorsan, senin şu Instagram, YouTube, Twitter hesaplarını bir elden geçirsek mi? Veya şu WhatsApp mesajlarını falan bir elden geçirsek mi? Tabii ki bunun için de öncesinde harcayacağımız gün için bize bir bedel ver. Şu hesapları bir inceleyelim bakalım. İfade özgürlüğü dediğimiz şey bir toplum sözleşmesidir. Seni korurken başkasını da korur. Aynı şekilde ne seni ne başkasını mağdur bırakır. Ama Türkiye gibi ifade özgürlüğünde dünyada yüz ellinci sıralamalara kadar gelmiş bir ülkede bunu anlatması o kadar zor ki. Yani buna gelene kadar iki artı ikiyi falan öğretmemiz gerekiyor topluma. Biz daha o seviyelerdeyiz. Burada da birçok insanı anlatamıyoruz. Podcast yorumlarında kaç tane avel geliyor, yorumlara atlıyor. O zaman şu hakkında şöyle, o zaman senin ben anını falan böyle takılıyorlar. Yine seviniyorsun ama hani bir maymun yorum yazabiliyor. Bilimsel bir gelişme sonuçta bu da. Bu kadar ceza vermeye niyetliysen, takımın da senin için kutsalsa şu maçlardaki tribün kayıtlarını bir ele alalım istersen, topluca o insanları hapse atalım. O işler öyle olmuyor. Bunu da kavratamıyorsun ama. Gerçekten almıyor. Oturuyorsun, tane tane anlatıyorsun. Az önce saydığım şeyleri ve çok daha fazlasını gayet güzel bir Türkçeyle tane tane çok net anlaşılabilecek bir seviyede anlatmaya çalışıyorsun. Anlamıyor. Çok geri bu konularda Türkiye ya. Özellikle mizah yorumlama konusunda daha da geri. Mizahçıdan ciddi bir şey bekliyorlar. Türkiye öyle bir seviyede. Bayağı bir politikacıyla bir mizahçının konuşma şeklini aynı şey sanıyorlar. Abartmıyorum bu arada. Yani sadece politikacı düşünmeyin. Bir tarih profesörüyle aynı şekilde dinliyorlar. Burada şaka yapılıyor mu yapılmıyor mu? Laf mı atılıyor atılmıyor mu? Umrunda değil. O yüzden ben herhangi bir mizahi içeriğin yorumlarına girdiğimde kendimin ürettiği, başkasının ürettiği fark etmiyor. Yorumlara baktığımda bayağı elinde mızraklı, kıçında yapraklı insanlar görüyorum. Konu Özgür Turhan değil. Hani bu Türkiye'de ilk defa olmuş bir olay değil. Geçmişte insan yaktılar bunlar. Nasrettin Hoca katledildi. Nesimi'nin derisi yüzüldü. Yanlış hatırlamıyorsam Sabahattin Ali'nin de başına bir şeyler gelmişti. Hep vardı bu. Cem Yılmaz'a da tonla davalar açıldı. Başkalarına da açıldı. Hukuk sistemi mizahi projenin mizahi proje olduğunu kavrayamıyor. Yasalarla da korunan bir şey değil bu. Eskiden biraz daha rahat olduğu dönemler vardı. Bu yetmişlerde falan mizah projeleri o kadar büyüktü ki meclistekiler, milletvekilleri falan bunlara dokunmaya cesaret edemiyordu o kadar da. Çünkü Gırgır zamanında haftada bir milyonu geçmiş bir dergiydi. Bak bir milyon satan bir dergi. Onlara laf attığında kitlesi de karşısında durabilirdi. Şimdi ise böyle şey değil. Ben o adamı sevmiyorum, o zaman hak etmiştir. Ulan ben de seni sevmiyorum ve başına gelebilecek her şeyi hak ediyorsun o zaman. Böyle yorumlara giriyorlar. Oğlum Türkiye gerçekten çok ciddi seviyelerde düşüş yaşıyor. Akıl tutulması yaşıyor. Sadece mizah gözüyle bakmayın. Genel olarak insanlarda beyinde bir geriye gitme var. Çevrenizde sadece bizden insanları gördüğünüz için bunu fark edemiyorsunuz da bir Avrupa vatandaşıyla karşılaştığınızda, gurbetçi Türklerden bahsetmiyorum, on dakikalık muhabbetin sonucunda bile bizimkilerin haline üzülmeye başlıyorsunuz. Birçok konuda kafa yapısı uçmuş gitmiş. Gelelim dava muhabbetine. Özgür Turhan'ın hangi tweet'i attığı belli değil. Arkadaşları da arayıp sormadım hangisi diye. Çok da önemli değil zaten konu. Bazı markalar, özellikle dev markalar sözleşmelerine ucu açık maddeler koyuyorlar. Bizim markamıza zarar verebilir. Da neyle zarar verebilir? Bunlar yorumlamaya açık maddelerdir ve ucu çok açıktır. Ve yasalar bu maddelere karşı kişileri korumaz. Zaten korunmadığını da gayet Özgür Turhan'dan görüyorsunuz. Burada bazı avukatlar şey diye atlayacak. Ama böyle bir şey var, maddeye yazılmasaymış falan. Avukatların da en büyük sıkıntısı bu. Yasaların dışına çıkamıyorlar <laughs> düşünce yapısı olarak. Bir kanunun, bir maddenin saçma olduğunu anlayamıyorlar. Böyle bir nedenden dolayı da bütün masrafları adama kitlemişler. Ucu açık bir konu. Herhangi bir tweetinden, herhangi bir durumundan dolayı da açılabilirdi. Bazı markalarsa ilerisi için böyle kitlemeler yapıyorlar. Bunlara da çok şahit oldum. Reklam yayınlanmış, reklamdan bir yıl sonra sen bir tweet atmışsın, bir fikrini belirtmişsin, çat sana tazminat davası, markamıza zarar veriyor diye. Halbuki senin orada diyelim ki böyle bir şey yapıyorsun, senin o sırada cezasını keseceğin kişi reklam ajansıdır. Seçmeseymiş o zaman Özgür Turhan'ı. Sanki bu adam öncesinde şeker dağıtarak geziyordu sanki. Ofansif mizahçıydı zaten. Karpuz aldım kavun çıktı. Böyle bir olay yok. O zaten hep kavundu. Zaten büyük ihtimalle de reklam ajansının şişirilmiş faturasını ödeterek reklam ajansına iki katı para kazandırmıştır bunlar. Takılıyorlar bol bol. Bu yıpratma olayları ülkede mizahı öldürür. Ciddi şekilde zarar verir. Çatır çatır davalar açılıyor zaten. Şu an markaların bir de böyle bir muhabbeti de çıktı. Bir kişi politik şaka yaparsa tık üzeri çiziliyor. Bir kişi ofansif mizah yaparsa, hafif kara mizaha yönelirse üzeri çiziliyor. Bir de gelmiş bazı geri zekalılar Amerika'dan, Avrupa'dan örnekler veriyor. Bakın orada şunun şakası yapılabilir mi? Yapılıyor. Ve hatta gayet de reklamlanıyorlar. En basiti Rick and Morty. Girmediği herhangi bir kutsal kalmadı. Çatır çatır reklam basılıyor. Direkt dizinin içinde bas bas bağırıyor reklamları. Hani öyle şakaları da Galatasaray FETÖ'cüdür hihi falan gibi şakalar değil. Bir bölüm Tanrı'yı öldürmeye karar veriyorlar. Başka bir bölüm İsa ile kapışıyorlar. Direkt uçuk seviyelerde kaldı ki Rick and Morty kara mizah komedi projelerinde hafif kalan bir proje. Politik şaka mı diyorsun? Amerika'da seçim öncesi bazı programlarda şu vardır. Trump'ı karşına alıyor, Trump'a hakaret ediyor. Sadece komedyenler değil, rapçiler Trump'ın karşısında Trump'a diss atıyor. Ve öyle hafif laflar değil. Toplumun savunmasından kaynaklı bunlar. Çünkü toplum şeyin farkında. Ben bunu korumazsam beni de başkaları korumaz. Ha, Türkiye korumamayı seçen bir ülke. Sadece hani mizahçı vesaire değil. Herhangi bir ifade özgürlüğü, seçme özgürlüğü, bunun gibi konularda da korumamayı seçen bir ülke. O yüzden zaten bu konularda çok da umudum yok. Ama markaların bu tarz işgüzarlıkları da beni rahatsız ediyor. Türkiye Rahatça söyleyebilirim, dünyada mizah potansiyeli en yüksek olan ülkelerdendir. Hatta bence ilk beş ülkeden biridir. Saçma sapan ifade baskılarından kaynaklı bu konularda çok fazla eksiklikler yaşıyoruz. Tam potansiyeline geçtiğinde bu alan da bize gayet bir kültür satışı sağlayabilecek bir konuyken bunu çok ciddi bir şekilde baskılıyoruz. Ha geçmiş olsun yani Özgür Turhan bunu öder mi? Öder. Ama bu yüz bin iki yüz bin lira değil, beş milyon liradan bahsediyoruz. O para koyar insana. İçinde kalır. Bayağı da konuşmuşum, daha da uzatmayayım. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Yarın Bursa'dayım. Sonraki günde İzmir'de. Onlara da beklerim. Öpüyorum hepinize.